Sana çizim yap dediler. Sen de deli gibi çalışıp çizimlerinin seçileceğini, kreasyonu senin yapacağını sanıyorsun, öyle mi?
Ben sadece bana söyleneni yapıyorum. Üstelik çizimlerimin şansının olduğunu düşünüyorum.
Bu mümkün değil, olamaz. Bunlarla mı olacak? Bakın arkadaşlar, Yeşim Hanım süper çizimler yapmış. Geçen sene rakip firmanın kreasyonuna ne kadar benziyor, değil mi?
Neredeyse aynı.
Sektörden haberin yok. Trendin farkında bile değilsin. Zaten boşuna uğraşıyorsun. Yine her zamanki gibi benim kreasyonum, benim çizimlerim yapılacak. Daha ötesini hak etmiyorsun.
Selam Ali. Acaba senden rica etsem bana şu trend olan şeyleri gösterebilir misin? Mesela son kreasyonları. Hatta Ezgi Hanım'dan bir şeyler bile gösterebilirsin.
Üzgünüm Yeşim Hanım ama Ezgi Hanım kreasyonunu yönetim kuruluna sunmadan kimseyle paylaşmaz. Gizli yani.
Yapma. Sen Ezgi Hanım'ın sağ kolu değil misin? Bence istersen yapabilirsin.
Yapamam Yeşim Hanım, kusura bakmayın. Ayrıca adım Ali değil, Hakkı.
Aman! Ali daha iyiymiş bence. Değiştir ismini.
Bu raporlar çok önemli. Yarına kadar hazırlayın ki adamlara bir cevap verelim.
Hemen işe başlıyorum Ezgi Hanım.
Sen hala çizimle mi uğraşıyorsun? Aa, boşuna uğraşıyoruz. Senden adam olmaz.
Ben size inat olsun diye yapmıyorum ki. Reyhan Hanım söyledi. Çizimlerini bir derle, getir göster bana dedi. Emir büyük yerden, sizin de üstünüzden. Ezgi Hanım izin vermiyor diyemezdim ki.
Öyle mi? Soralım bakalım.
Olmamış bu ya.
Günaydın. Erkencisin.
Çalışıyorum Alican.
Adım Hakkı. Ali de değil, Alican da değil.
Aman canım ne fark eder?
Demek ki yeni trend bunlara Ezgi Hanım.
Bizim mekana gidiyoruz değil mi? Selinler de bu gece orada olacakmış.
İnanamıyorum sana Kerem ya. Yani ciddi olamazsın. Sen hala bu Selin denilen kızla görüşüyor musun? Sana daha kaç defa söyleyeceğim. O kız sadece para peşinde.
Ya yapma Yeşim ya. Kız zaten zengin. Hem benim olmayan parayı ne yapsın?
Peki Keremciğim. Hadi sen takıl, görüşürüz.
Bir dakika ya, beraber gitmiyor muyuz?
Benim başka bir işim var Kerem. Hadi iyi eğlenceler sana, görüşürüz.
Öf.
İyi geceler.
Buyurun Yeşim Hanım, bir şey mi oldu?
Ben telefonumu unutmuşum da acaba odama çıkabilmem mümkün mü?
Siz bekleyin, ben hemen alıp geleyim.
Yok, ben halledebilirim.
Tamam o zaman, buyurun.
Teşekkür ederim.
Bulabildiniz mi telefonunuzu?
Yok çünkü odalar kilitliydi.
Evet, bazı odalar kilitli olabilir.
Peki sizde anahtar yok mu? Çünkü ben telefonum olmadan yapamam.
Maalesef kilitli odaları ne yazık ki açamıyoruz.
Mutlaka vardır bir yolu ya. Lütfen yardımcı olun.
Kuralları çiğneyemem. Sabaha kadar beklemeniz gerek. Sabah temizlikçilerle birlikte kapılar açılıyor.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba. Dün geceki güvenlik görevlisi burada mı acaba?
Nöbet değişimi yaptık. Bir sorun mu var Yeşim Hanım?
Temizlik için odalar erken açılıyormuş da benim bir an önce çalışmaya başlamam lazım. Çok işim var.
Tabii Yeşim Hanım, buyurun.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.